Hepinize yeniden merhaba olmuşlar. Minecraft serimizin dokuzuncu bölümüne devam ediyoruz. Bu bölüm madene gireceğiz. Yanımda Buse var. Hoş geldin Buse.
Hoş bulduk da meşale.
Bende kırk beş tane var.
Taşıyor mu yanında?
Hı hı.
Dur ben şu ta- şeyleri koyayım ya. Yani ikimiz de birbirimize vurduk herhalde.
Tamam şu an.
Bana ben de sen de vuruldun gözüktü. <laughs> O patatesler yine patatesler çıkmış. Kendi kendine çıkmış.
Nasıl? Ne patatesi?
Patatesler olunca çıkıyor mu? Burasının da yarısı çıkmış. Öbür tarafın.
O herhalde kendinden çıkıyor olunca. Hı.
<laughs> Ben de öbür tarafı alayım.
Tekrar biçelim.
Ama bunların çok olması gerekmiyor mu? Ektiğimiz kadar çıkıyorlar. Bir sorun mu var burada da öyle oluyor?
Üstünü açsak mı ki buranın?
Hayır. Ondan ol- olmuyordur ya. Ondan mı oluyor ki?
Bence üstünü açalım diyorum ama.
E hiç kazanç olmadı benimkinde. Hepsinin bir tane bir tane olmuş. Senin de bir kazanç var mı? Üstüne patates var mı?
Yok.
Hmm.
Hemen şurada maden zaten. Biz buraya girmiş misiniz? Evet.
Olsun.
İlerlere gidelim ya. Aa bak şuraya girmemişiz. Üstünde blok olmadığından böyle öyle.
Keşke blokları koy şey yapmasaydım.
Kömürleri al.
Tamam bekle de. Oha bir aş bir yere düştüm.
Oo, blok var mı üstünde?
Hayır.
Kaza kaza merdiven yapa yapa çık.
Hiçbir yer yok ki. Burada bir mağara geçidi var.
Dur. Ben de işte sana şey diyorum, merdiven yaparak çık diyorum.
Ha tamam anladım.
Oo, Jolika.
Sen de mi düştün?
Hı hı.
İlk buradan bir eş, kömür, ay buradan taş toplayıp çıkalım.
Gel bir dakika, demir buldum herhalde.
O demir.
Ben alayım bunları.
Tamam ben de toplayayım da merdiven şeklinde yapıp çıkalım. Nereye düştürsem hayır getirdi demirler.
Ama ne?
Ne oldu?
Buse sen boşuna merdiven yaptın ya. Gel şuraya. Boş boşuna kazdık burayı.
Kapatalım mı burayı?
Kapattım mı? Şu kömürleri al.
Tamam.
Şöyle. Bir tane geldi bana. Akşam mı oluyor? Evet.
Geleyim mi? Neredesin?
Madenden bir şey çıkmayacak ya. Neyse başka madenlere girelim ha.
Bilmem, akşam oluyor, yatalım.
Yağmurdan karardı. Vay inek kardeş. Vay. Size inek öldürelim. Vay.
Koyunu öldürüyorum ben de.
Ben ben ineği öldürdüm.
Ben de koyunu.
Ha, creeper çıkmış.
Creeper çıktığına göre ben içeri giriyorum. Çünkü ben sakarım, yeni yaptığımız çitler berbat olur.
Oo, öldüm. Bana yardıma gel, hiçbir şeyim yok.
Al gel. Buradayım.
Oha ne kadar da eşyam varmış.
Hadi gel.
Burada yeni bir tane maden var.
Ne madeni?
Oraya gireriz. Oha hiçbir şeyim de hazır değil. Ee, kapıyı da kapatalım. Oha bahçe çok güzel oldu ya.
Evet ya.
Keşke Minecraft'ta şöyle bir olay olsa. Yağmur yağdığında ıslanabilsek.
Kıyafet çıkarma süresi olsa bekletme.
Yani.
Onu da yaparlar modlarla ya.
İnşallah. Bir tanecik inek etim oldu, onu kızartayım.
Ben onu yemek zorunda kaldım. Yanımdakini almaya üşendim.
Oh be, beş tane oldu.
Beş kömürü kömür yerine koyuyorum, maden yerine.
Oo.
Şunu da kırayım da.
Sen mi koydun?
Bilmiyorum. Ben koymuşumdur. Elimde ta elimde taş geziyorum.
Öbür bölüm neyse yapmayalım ya. Öbür bölüm alta chest odası yapalım bence.
Alta mı? Alta chest odası, üstte de bir yatak, yatak odası gibi bir şey yapalım ben.
Ya hayır. Şuranın altını kazarız işte. Chest odası yaparız. Üst katta bizim yatak odası gibi bir yer olur işte.
Evet ya.
Şuralara oturak falan koyarız. Televizyon yaparım ben günlerden.
Evet. Siyah yünün içine biraz beyaz yünle koyarız.
Aynen güzel olur.
Charcoal'da genelde şey yapıyorlar, buz koyuyorlar, cam. Aa, cam koysak ya, cam, hani cam ekran, üstüne cam ekran gibi. Aslında güzel olur.
Yatma deneyelim mi ki? Ben de Duken Nur Net Şef yazıyor.
Sen farklı bir şeye getirmişsindir ya. Almanca'ya falan getirmiş olabilirsin.
Hmm. Hadi gel şimdiden başlayalım.
Hadi ne olacak ki?
Sen chestleri... O ama chestleri kırması zor. Bir sürü eşya gelecek. Ama dur ilk oraya bir chest odası yapalım da şuradan kazmaya başlayalım.
Buradaki chestler burada kalsa olmaz mı? Ya ş- aynen ya.
Kırmayalım şimdi. Çeki. Şimdi ne yapacağız?
Dur. Öldür beni. Al eşyalarımı. Kenardan kazayım diyorum.
Kalma. Gelme.
Tamam.
Şimdi gel.
İyi, merdiven gibi bir şey mi yaptın? Ha. Eşya, bir tane kazma at yeter şimdilik. Eşya atmakla uğraşmayalım bir daha.
Küreğinde yokmuş ki ya. Kaz biraz daha. Kaz. Kaz. Üç blok daha kaz yeter herhalde.
Oo, taşlı yere geldim.
İşte yeter.
Şuradan kazayım o zaman bir de ben.
Yeter mi ki?
Bilmiyorum, küçük olsa mı ki büyük mü yapsak ki?
Küçük olsun ya.
Ya zaten bizim neyimiz var ki, hepsini giyiyoruz, kullanıyoruz.
Şey bu seriden sonra Bedwars serisi yapacağız. Sonra Hunger Games.
Ya ben
Skyblock, Skywars.
iyi yapalım, sorun olmaz. Onlar da eğlence, eğlenceli olur ha.
Kaç bölüm yapacağız bunu?
Lan yeter, madenmiş burası.
Ne madeni? Maden falan yok ki buralar.
Mecbur odunla kapattıracağım bunu. Küçük mü oldu? Dur şuradan da üç blok kazalım.
Olur.
Bu senin bugün bildirimleri bitmiyor ya. iki, üç.
Okuldan bildirimlerdir ya. Şu gün falan tarihleri diyor. Sana geliyor mu öyle?
Geliyordur ara sıra da ben kapattım video çekerken.
Hmm, kapatmayı unuttum.
Bence sen de kapat.
Hemen kapatayım.
Neyse gelip dursun işte. Allah Allah.
Kaz kaz bitmiyor.
Allah.
Bu nedir ya?
Kürek de yok ki bizde. Cahil cahil kazıyor. Bence kürek de yapalım. Oh.
Ben sana baştan demiştim ama neyse.
E burada merdiven de yok. Bekle ben gidip geliyorum iki dakika.
Tamam. Buralar çok karanlık oldu. Hah neyse. Abo karanlıkta kaldım.
Akşam da olmuş hemen.
Öcüler beni yiyecek.
Dur hemen merdiven de yapayım.
Şey de getir ya.
Bir sürü chest de yapayım.
Meşale.
Chest. Taşlardan şey de yapayım. Hmm. Fırında yapayım dokuz tane. Chest daha fazla, daha fazla chest, daha fazla chest. O elli dokuz tane chest varmış, ben boşuna yapmışım.
Bombacıların koyduğu chestlerdir ya.
Bunlar zaten.
Biz o kadar chest'i nasıl yapalım yani?
Dur ben meşale getirdim, döşeyim hemen. Ya mal mal kazıp bu ya. Çekil.
Buraların tahtanın yerine kum yapsak ya. Tahta tahta boş.
Kum daha iyi. Tamam. Bir. İki.
Ortaya da bir tane küçük koy.
Aa, ne oluyor lan?
Zombi sesleri geliyor.
Hı hı.
Hır hır zombiler.
Sen, sen de tam bir zombisin.
Bir eşek diyorsun, bir zombi diyorsun. Kararını vermelisin bence.
İkisi de. Nasıl kararım?
İyi. Dur be, aklıma fikir geldi.
Dur lan bir çekil. Kırma onu, kırma.
Bir tane buraya koyalım, iki tane buraya aynı dizdiğimiz gibi dizelim işte.
Hı hı. Benim aklımda başka bir şey var.
İyi sen bil. Senin dediğin olsun.
Allah Allah. Fırın yerine başka bir şey yapmışım. Buse git fırın yap gel. Crafting table da yap. Dur çıkma sakın.
Tamam.
Dur dur dur. Yalnız o chest'i kırmamız lazım. Neyse. Ee, görüşürüz bombacılar. Biz video dışında yapmayı sizlerle beraber yaparız. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kal Buse.
Hoşça kal.